Et Shrek, kılıcı var.
Bu sadece bir kedi eşek.
Merhamet dilen.
Oo, bu kediyi öldüreceğim.
Zengin kral mı? Si.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yine güzel bir videoda beraberiz. Ama bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz gibi Shrek hakkında olacak. Uzun zamandır Shrek hakkında bir video yapmayı planlıyordum. Fakat Shrek hakkında kesin bilgiler olmadan bir video yapmak istemiyordum. Fakat geçtiğimiz günlerde Çizmeli Kedi Son Dilek filminin son derece başarılı olduğunu gördükten sonra birçok haber ortaya çıktı ve bu haberlerin arasında Shrek beşin de geleceği konuşuluyor. Evet, doğru duydunuz. Aradan geçen onlarca yıldan sonra gerçekten Shrek beş gelebilir. Peki ama Shrek beş nasıl gelecek? Nasıl tekrardan bir hikayeye sahip olacak veya Shrek'in nasıl bir macerasını izleyeceğiz? İşte bu videoda konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunların haricinde de herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmenin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Sence onu ne yapmalıyız eşek?
Bence kılıcı alıp hemen kısırlaştıralım. Zaten gereğinden fazla kedi var.
Aman rengi por lütfen yalvarıyorum. Kişisel bir şey değil.
Shrek beşin ne zaman geleceğinden önce hemen bir Shrek serisini ufaktan bir özet geçelim ve birçok insan Shrek'i bilmiyorsa onlara detaylı bir şekilde anlatalım. Öncelikle Shrek serisi aslında gerçekten çok sevilen bir seri. Özellikle ülkemizde olan birçok dublajını da biliyorsunuzdur. Her ne kadar bu dublajlar arasında direkt amatör dublajlar da olsa da profesyonel dublajlara baktığımız zaman gerçekten çok iyi olduğunu görebilirsiniz. Zaten iki bin bir, yani benim doğduğum yıl ilk filmi çıktığı zaman standart Prenses Kuleye hapsedilmiş hikayesini alıp da harmanlayıp çok güzel bir şekilde sunmaları kesinlikle benim en beğendiğim noktalardan bir tanesiydi. iki bin dört yılına geldiğimiz zaman Shrek'in ikinci filmini izlememiz ve Shrek'in kendi iç sorunlarını bize göstermesi, keza aynı zaman içerisinde Çizmeli Kedi'nin de Shrek iki ile beraber seriye dahil olması ikinci filminin her daim benim kalbimde son derece değerli olduğunu da söylemek isterim ve orada yer alıyor. Özellikle ikinci film bu başarısını aldıktan sonra ben zaten daha sonra da serinin devam edeceğini biliyordum. Ama üçüncü film iki bin yedi yılında geldiği zaman ya dostum çok iyi bir hikaye anlatımı var, çok iyi bir senaryo var ve kesinlikle bu filmin devamı her daim gelmeliydi demiştim. Özellikle üçüncü filmdeki kötülerin altyapı hikayesi gerçekten çok iyi işlenmişti ve ikinci filmdeki sihirli annenin oğlu da gerçekten iyi bir şekilde kötü karakter olmuştu ve üçüncü filmin şüphesiz ki en iyi yanlarından bir tanesi Shrek'in bu sorumluluk duygusunu iyi yansıtmalarıydı ve bir sonraki filmde bunu nasıl anlatacaklarını gerçekten çok fazla merak ediyordum ve dördüncü film geldiği vakit, yani iki bin on yılında Shrek Sonsuza Kadar Mutlu filmi kesinlikle çok iyi bir final vermesinin yanı sıra Shrek'in ailevi sorunlarını gerçekten çok iyi bir şekilde anlatıyordu. Keza ben bunu izlediğim zaman o kadar mutlu oldum ki hani her karakterin hikayesini çok iyi değinmişler. Özellikle Fiona'nın farklı bir alternatif hikaye vermeleri veya Çizmeli Kedi'nin şişko bir kedi olması, Eşeğin ise konuşan bir eşekten ziyade standart bir eşek haline gelmesi, her ne kadar yine konuşuyor olsa da gerçekten karakterleri çok iyi oturtmuşlardı ve bu noktadan sonra herkesin hayali Shrek beşin ne zaman geleceğiydi. E şimdi iki bin on yılından bu seneye bakarsak aradan tam on üç yıl geçti arkadaşlar ve on üç yıl beklemenin ardından sonunda Shrek beş hakkında efsanevi haber geldi. Şimdi ise nasıl bu haber geldi onun detaylarına inelim. Bildiğiniz gibi Çizmeli Kedi'nin ilk filmi çok fazla sevilmese bile ben ilk filmi izlediğim zaman gerçekten çok hoş bulmuştum. Çünkü hikayesi olsun şey olsun ben zaten Shrek serisinden Çizmeli Kedi'yi bir hayli fazla seviyordum ve ilk filmi çıktığı zaman bir hayli fazla da beğenmiştim. Özellikle karakterin kendi hikayesine sahip olması, solo bir macera yaşaması şüphesiz ki karakterin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesiydi. Eşeğe de bir film gelmesini isterdim ama kesinlikle Çizmeli Kedi'nin hikayesi daha çok hoşuma gittiğinde söylemesem olmaz. Özellikle Çizmeli Kedi iki bin on bir yılında çıktığı vakit zaten Shrek'in bitmesinden sonra çıktı. Kesinlikle bir ilaç gibi gelmişti. Daha sonra da zaten DreamWorks Çizmeli Kedi hakkında kesin birçok şey paylaşmadı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den tutun Kung Fu Panda'ya kadar birçok farklı yapım yapsalar bile ne Çizmeli Kedi ne de Shrek serisi hakkında detaylı bilgi vermediler. Ta ki Çizmeli Kedi Son Dilek filmine kadar. Evet, doğru duydunuz çünkü Çizmeli Kedi'nin Son Dilek filmi o kadar çok başarılı oldu ki şu anda DreamWorks bu konu hakkında çalışmalara başladı bile. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor? Öncelikle Çizmeli Kedi Son Dilek filminde birçok karakterin alt hikayesi olması ve bu alt hikayeyi filme çok iyi yansıtmaları ve hatta Spider-Man Into the Spider-Verse'deki görsel efektlerine benzer bir görsel efekt kullanmaları filmi o kadar başarılı yaptı ki kesinlikle izlerken oğlum bu film muhteşem dememize neden oluyor. Zaten filmden sonra birçok da spin-off'ların hazırlanacağı söyleniyor. Şu anda her ne kadar kesin bir şey olmasa da bu filmin başarısından sonra Çizmeli Kedi'nin üçüncü filmini ve aynı zaman içerisinde Shrek beşin de hazırlanacağı söyleniyor. Peki ama bu nasıl oluyor? Öncelikle Shrek beş zaten uzun zamandır beklenilen bir şeydi. Durmadan rafa kaldırılıp tekrar tekrar gün yüzüne geliyordu. Özellikle de bu Çizmeli Kedi ikinin başarısından sonra da kesin olarak bunun geleceğini de biliyoruz. Çünkü DreamWorks'te bir animasyon şirketi olsa bile neyi başarı getirdiğini, neyin daha çok para kazandırdığını bilen bir şirket. E şimdi bunları da göz önüne aldığımız zaman Shrek beş sizce gelmez mi? Peki Shrek beş gelecekse konusu tam olarak ne olacak? İsterseniz biraz da ondan bahsedelim. Dördüncü filmdeyken çocukların doğmasıyla babalığa bir türlü alışamayan Shrek'in kendi iç sorunlarını çözmeye çalışması ve ailevi ilişkilerine güzel bir şekilde değinmişlerdi. Keza bu olaylar bittikten sonra da Shrek'in artık ailesine olan bağını ve daha sonra da dostlarıyla macerasını izlemiştik. Şimdi Shrek beşin neyi anlatacağını soruyorsanız muhtemelen Shrek beş artık baba olmuş ve olgun bir Shrek'i anlatacak. Bir noktadan sonra eski günleri özlem duyacak ve dostu Çizmeli Kedi ve eşek ile birçok maceraya çıkacak.
Hatırlarsanız Çizmeli Kedi'nin ikinin son sahnesindeyken eski dostları görmemiz gerek, bir nevi de olsun tekrardan buluşmamız gerek Çizmeli Kedi demişti ve daha sonra da zaten Shrek'in bulunduğu krallığa doğru da ilerlemişti. Yani buradan aslında direkt Shrek'in beşinci filminin Çizmeli Kedi'den sonra geçeceğini bizlere gösteriyorlar. Shrek beşten sonra da muhtemelen Çizmeli Kedi'nin üçüncü filmi gelir ama DreamWorks bunu ne zaman yayınlar şu anda bir kesinlik yok. Şunu da lütfen dipnot olarak söylemek istiyorum. Shrek beş kesin olarak gelecek ama şu anda çıkış tarihi hakkında kesin bir şey yok. Bilindiği üzere DreamWorks zaten aradan uzun bir vakit geçtikten sonra Çizmeli Kedi'yi yayınlamıştı. Şimdi Shrek beş hakkında da olası bir tahmin yapmak gerekirse en erken iki bin yirmi dört yılında Shrek beş gelebilir. Ama tabii ki bu hemen gelecek anlamına da gelmez. Atıyorum gelecek sene hazırlığa başlarlarsa iki bin yirmi beş yılına da aksayabilir. Keza DreamWorks'un iki bin yirmi beş yılında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in bir live action yaptığını da düşünürsek aynı yıl içerisinde iki tane bir film de yayınlayabilirler. Yani kısacası Shrek beş önümüzdeki iki sene içerisinde gelme olasılığı en yüksek filmlerden biri olarak geçiyor. Evet dostlar, umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Ben videoyu hazırlarken bir hayli fazla eğlendim. Özellikle Shrek beşin gelmesi beni gerçekten çok mutlu eder. Özellikle de çocukluğumdan <laughs> süre boyunca her daim Shrek'i izlediğim, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i izlediğimi de düşünürsek gerçekten bu serinin artık yeni bir filmin gelmesini canı gönülden istiyorum. Sizin de bu konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanaldaki içerikler hoşunuza gidiyorsa da kanala abone olup like atabilirsiniz. Ve aynı zaman içerisinde bildirimleri açarsanız da yeni videolar geldiği vakit anında izleyebilirsiniz. Güç sıralamalı videoları ve V S videoları dışında bu tarz videolar yapmaya çalışacağım. Umarım ki hoşunuza gider ve keyif alırsınız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Dikkat et Shrek, kılıncı var.
Bu sadece bir kedi eşek.
Merhamet dilen.
Oo, bu kediyi öldüreceğim.
Zengin kral mı?
Sim.